İşte buradasınız. Bu sandığımdan daha kolay olacak gibi gözüküyor. Şimdi küçülme iksirimi içeceğim ve sonra Kerem Komiser'in kafasının içerisine gireceğim. Bu sayede Kerem Komiser'in tüm kontrolü benim elimde olacak. Şuradan yatağa zıplayayım. Heh, şimdi de Kerem Komiser'in kulağından beynine doğru geçeyim. Şimdi de şu tuşa basayım ve kontrol benim elime geçsin.
Amma çok uyumuşuz ya. Kerem, hadi aşkım uyan artık.
Ha? Ne oluyor ya? Neredeyim ben? Beni nereye getirdiniz?
Ha? Kerem aşkım evdesin. Senin sesine ne oldu? Üşüttün mü aşkım? Ne oldu senin sesine?
Ne olmuş ki sesime ya? Ne var benim sesimde? <laughs> Bak gayet normal. Güzel değil mi sesim?
Ne bileyim aşkım. Biraz garip sesin ama anlamadım. Yani bu senin sesin değil. Ne oldu yoksa? İçine ruh falan mı girdi senin?
Eyvah! Sesi değiştirmeyi unuttum. Hemen sesi değiştirmem lazım. Yoksa yakalanacağız. Şuradaki ses değiştirme tuşuna basayım ve artık Kerem gibi konuşabilirim.
Yok aşkım ya, ne ruh girmesi? İnsanın içine ruh falan girmez. İnanma böyle şeylere. Yeni uyandım ya, o yüzden öyle çıkmış olabilir sesim. Bak şimdi düzeldi.
İyi tamam iyi. Şaka yaptım zaten. Korkma korkma.
Vay be, az kalsın yakalanıyordum ha. Ben de içeride uyuyakalmışım ya. Sesi değiştirmeyi unuttuk. Bütün planı alt üst edecektim ha. Neyse, yemeğe ineyim de geç kalmayayım.
Baba, bugün okuldan 100 TL tiyatro parası istediler. Tiyatroya katılacağım kardeşimle. Bilge de bize gelecek. Yani toplamda 200 TL lazım bize.
200 TL mi lazım? 200 TL ne oluyor ki? Varsa sen ver o zaman.
Babacığım bizde para ne gezer? Sen vereceksin ya bize. Sen bizim babamızsın. Biz küçük olduğumuz için bizde para yok maalesef.
Allah Allah ya. Bu 200 TL ne ki? Para falan diyorlar. Hemen internetten bakmalıyım neymiş bu. Yakalanacağız yoksa. Heh. 200 TL Minecraft Akademisi'nin en büyük para birimidir. Bu para ile eşya ve yiyecek alabilirsiniz. Değerli madenler satın alabilmek için para vermeniz gerekir. Anladım. Bunlar değiş tokuş yapmak için para kullanıyor. Nerede ki şimdi bunun parası?
Kerem aşkım dondun kaldın. Ne oldu, iyi misin? Çocuklar para bekliyor senden. Verecek misin?
Babam paya vereceği zaman dondu. Sanayım çok paya istedik. Adamın kalbine indi ya.
He? Ne dedin kızım, duymadım.
Para diyor çocuklar Kerem, para. Tiyatro için 200 TL istiyorlar. Verecek misin?
Nerede benim paralarım? Bende para var mıydı acaba ya? Aslı, sen biliyor musun benim param nerede?
Cebinde ya aşkım, cebinde para.
He tabii ya, doğru. Cebimde. Alın bakalım çocuklar, size 200 TL. Gidin değiş tokuş yapın. Ya da ne yaparsanız yapın artık.
Kerem aşkım sen iyi misin? İstersen yat dinlen biraz. Ne dersin?
Yok aşkım yok. Birazdan düzelirim. Kahvaltı yaptım ya. Gelirim kendime şimdi.
Kerem komiserim. Günaydın Kerem komiserim. Kerem komiserim, Allah Allah, beni duymuyor sanırım.
Ha? Kerem, aşkım fakir sesleniyor, duymuyor musun?
Hı? Duydum, duydum aşkım, duydum. Kafam biraz dalgın. Buyur fakir, bir şey mi demiştin?
Vallahi yakalanacağım en sonunda ha. Bir an önce planımı devreye sokmam lazım. Ben bunların yaşantısına alışamayacağım yoksa.
Yok komiserim, selam verdim sadece, bir şey yok. Siz iyi misiniz komiserim? Renginiz 60 gibi gözüküyor. Her şey yolunda mı?
İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Geziniyoruz öyle işte. Sabah kahvaltı yaptık, her şey yolunda.
Gezmiyoruz biz Kerem. Karakola gidiyoruz, karakola. Karakolda çalışıyoruz ya aşkım biz.
Biliyorum tabii aşkım. Karakola gideceğiz işte. Ben de biliyorum. Neden kızıyorsun ki?
Neyse fakir, biz geçiyoruz karakola. İşlerimiz çok. Hadi yürü Kerem, hadi. Sende bir haller var yine ama göreceğiz bakalım.
Bu Aslı da zeki kızmış ha. Kerem komiseri de çok iyi tanıyor baksanıza. Her hareketimi takip ediyor. Neyse neyse bugün bu işi bitireceğim artık. Aslı dışarı çıktığına göre ben de hemen şu bilgisayardaki bilgileri kendime aktarayım. Sonra da enerji sistemiyle bağlantı kurup köyün tüm enerjisini keseceğim. Bu sayede şehirde hiç enerji kalmayacak.
Neler karıştırıyorsun Kerem? Ne işler peşindesin sen acaba? Garip hareketleri devam ediyor hala. Bunda bir iş var ama bakalım anlayacağız şimdi.
Hemen şu bilgileri aktarayım ve bitireyim bu işi. Yükleniyor, yükleniyor. Evet, tüm bilgileri kendi bilgisayarıma aktardım. Bu bilgiler bana çok lazım olacak, çok. Şimdi de şu tuşa basacağım. Şehrin tamamının elektriğini keseceğim. <laughs> Yaşasın kötülük. He? Ne oluyor öyle ya? Kim ateş etti? Bilgisayarım bozuldu.
Ha? Sen de kimsin? Bu ses Kerem'in sesi değil ki.
Benim aşkım işte. <laughs>
Sesim biraz bozulmuştu. <laughs>
Şey aşkım, sesim iyice bozuldu galiba ya.
Aşkım ben sanırım biraz üşüttüm.
Nerede bu Kerem'in sesi, nerede? Elim ayağım birbirine dolandı iyice ya. Bütün sesler birbirine girdi.
Bana bak, sen Kerem değilsin. Çabuk kim olduğunu söyle bana. Yoksa kafanı kırarım senin.
Eyvah, kafasını kıracağım Kerem komiserin diyor. O zaman bu kafanın içerisinde benim de işim biter. Hemen buradan kaçmalıyım.
Ha? O da ne öyle? Kerem'in kulağından bir şey çıktı. O da ne öyle?
Eyvah, hemen kaçmalıyım hemen. Öldürecekler beni yoksa. Zaten çok küçüğüm.
Gel bakalım buraya pislik böcek seni.
Aa!
Bu da neydi böyle ya? Pis böcek. Kerem'in kafasının içinden çıktı. Neymiş ki bu acaba? Aa, şuna bak. Bu Herobrine. Pislik herif. Küçülmüş ve Kerem'in kafasının içine girmiş demek ki. Kerem'in bu şekilde garip davranmasının sebebi buymuş. Vay be. Pis ucubeye bakın siz. Şeytanın aklına gelmez böyle şeyler.
Aslı, ne oldu bana? Benim başım neden bu kadar çok ağrıyor? Bu şey de neydi böyle?
Herobrine var ya, senin kafanın içine girmiş. Onu çıkartıp öldürdüm galiba.
He? Herobrine benim kafamın içine mi girmiş? Güldürme beni Aslı ya. Senin de hayal gücün iyice uç noktalara çıktı ha.
Vallahi aşkım. Bak işte ölüsü orada. Ha? Daha demin buradaydı. Üstüne bastım ve yok ettim onu. Nereye kayboldu şimdi bu ya?
Aşkım, iyi misin sen? Ateşin falan yok değil mi? Gel bir hastaneye gidelim istersen ha?
Allah Allah. Arkadaşlar siz söyleyin ya. Herobrine burada değil miydi? Kerem'in kafasının içine girmedi mi bu? Siz görmediniz mi? Yorumlarda söyler misiniz lütfen şu Kerem komisere? İnanmıyor bana.
Tamam aşkım, tamam, inanıyorum sana. Herobrine kafamın içerisine girdi. Beni etkisi altına aldı. Ve sonra sen onu oradan çıkardın ve ayağının altında ezip yok ettin.
Arkadaşlar da gördü, izleyiciler de gördü. Onlar yazacaklar yorumlara, sen de göreceksin.
Tamam aşkım, tamam. Ben de seni seviyorum, bir tanem benim.
Arkadaşlar, bir önceki videomuzdan yorum yazanların isimlerini okuyorum. Dilara, Ebrar, Azra, Leyla, Hacer, Seyyat, Birgül, Ayşe, Birol, Ece, Yakup, Mehmet, Şahin, Selam, Vusal, Ece, Ali, Nehir, Emin, Pınar. Canım arkadaşlarım, eğer siz de videolarda isminizin okunmasını istiyorsanız videoyu hemen şimdi beğenip videoyu yorum yazın. Hadi hadi bekliyorum.